Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz daha sakin bir video ile sizlerle geliyorum. Sakin bir video dediğim daha böyle sohbetimsi bir video. Vlog'dan ya da böyle Eylül'le delirmemizden farklı olarak. Kahvemi aldım. Bence siz de alın çünkü oturacağız böyle beraber sohbet eder gibi konuşacağız gibime geliyor. Yeni ojelerim nasıl? Kendim yaptım. Bugün ben size Instagram'dan şey istedim dün akşam. Böyle büyük sırlarınız, itiraf etmek istedikleriniz anonim bir şekilde yorumlayacağım, yani koyacağım dedim bu YouTube videosuna. Abartmıyorum. Niye herkesin kuzeniyle bir şeyi var? Ve hani bu kuzen muhabbeti tahmin de edildi. Onu da anlamadım. İnsanlar bazıları şey yazmış mesela, reis itiraf yazan herkes kuzenime verdim diyor, değil mi? Bir tık evet, hani <laughs> hepsini koymayacağım ama hani kuzenlere karşı bir şeyiniz mi var? Anlamadım. Mesela bakın biri de şey yazmış. İyi izle şimdi. Yarısından fazlası kuzenime diyecek. Arkadaşlar kuzenlerinizi ak. Yani hepsi öyle demedi ama hepsinin kuzenine bir şeyi var. Anlamadım yani. Kralın kendisinin de dediği gibi sakin olalım. Kuzenleri bir salalım bence. Bu arada göz makyajımı değiştirdim, fark ettiniz mi? Yani nasıl anladınız değil mi? Böyle fox eye mı denir ne box artık onu yaptım bakın. Nasıl duruyor? Ha bu arada kendi itirafımı koyacağım içeri. Yani videoya bir tane. Hangisi olduğunu tahmin edin yorumlarda. Ne olur hangisini. Ama uçmayalım yani. <laughs> Bir tanesi kendi itirafım, kendi sırrım olacak. Tahmin edin hangisi benim sırrım. Bu arada bu itirafları ve sırları 10 üstünden puanlayacağım, yorumlayacağım. Şimdi asıl itiraflara başlıyoruz. Küçükken sevmediğim insanların suyuna tükürüp öyle verirdim su istediklerine. Pişman da değilim. 1. Sevmediğin insanlara niye su götürüyorsun? Onlar senin onlara su götürmeni hak ediyor mu? Hayır. O yüzden bundan 5 puan kırmak zorundayım. Adını vermeyeceğim kişi. Yapma. Sevmediğin insanların istediklerini yapma. 2. Tükürdüğünü <laughs> söyledin. Tükürdüğün için artı 2 puan. Çünkü çok kral hareket. 3. Pişman olmadığın için artı 1 puan. Onun üstünden 8 veriyorum. Ben olsam ben de pişman olmazdım. Bu gerçekten beni çok etkileyenlerden biriydi. Çünkü ilk defa böyle bir şey duydum ve çok merak ediyorum nasıl işliyor. Okuyorum. İşerken gözlerim doluyor sürekli. Yani duygulanıyor musun yoksa kötü bir anı mı geliyor aklına? <laughs> Hani nasıl bir göz dolması, ben onu merak ediyorum. Ama onun üstünden 6 diyeceğim çünkü hani her işediğimde ben gözlerimin dolduğunu hayal edemiyorum. Niye bu kadar üzgünsün? Konuşmak istersen DM at bana. Bu da beni çok derinden etkileyenlerden biriydi. Sır değil ama küçükken Google'da bir şey aratacağım, yazamamışsın kanka. Bir, okuyamıyorum burada, salak gibi gözüküyorum. Aratacağımda sonuna lütfen yazardım. Onun bir insan olduğunu sanıyordum. Lütfen yazmazsam kalbi kırılır, emir gibi algılar sanıyordum. Emojimizi de koymuş. <laughs> Bence bu 10 üstünden 9'u hak ediyor. Çünkü hani saygı amaçlı yapmış bunu. Bir Google'ı insan zannediyor. Kaba gözükmek istememiş. Yani sonuçta niye kaba gözüksün? Bir şey rica ediyor Google'dan. Lütfen demiş. Bence çok mantıklı bir hareket. Tabii Google'ın bunu anlamaması ayrı. O yüzden bir puan kırdım. 10 üstünden 9 veriyorum sana. <laughs> Bu itiraf benim tanıdığım birinden geldi. O yüzden ayrı bir yeri var içimde. Okuyorum. Bir partide bana yapıyor dedikleri için pedimi bayrak gibi sallayıp aynen diye bağırdım. Ben buna 10 üstünden 10 vermek istiyorum. Dünya hayatımda gördüğüm en kral hareketlerden biri. Yani insanların ön yargısını ve varsayımını kırmak için beklenmedik bir hareket yapmış ve insanlar da ağır susmuştur bundan sonra. Yani gerçekten kimse bir şey diyemez bundan sonra. Kız haklı mı? Haklı. O yüzden 10 üstünden 10 veriyorum. Küçükken şimşek çaktığında Allah fotoğrafımı çekiyor sanıp pencerenin önünde poz vermiştim. Emojisini <laughs> koymuş. Bu itirafa bir bağ hissediyorum. Çünkü çok aslında mantıklı bir bakıma. Ama niye poz veriyor? <laughs> Hani düşünsenize. Şimşek çakıyor. <laughs> Kim yapar demeyeceğim. Belli ki yapan varmış. Hoşuma gitti bu. Ama bir tık aptalca gibime geldi. O yüzden onun üstünden 6 diyeceğim. Arkadaşlarıma kahveyi köpüklü yapıyorum dedim. Yaptığım kahve köpüklü olmayınca içine tükürdüm. Helal olsun. 1. 2. Bence çok mantıklı bir şey. Hani sonuçta yani yaparım demiyorum. Korkmayın arkadaşım olan insanlar. Ama bence hani o an onu fark etmeyecekler. Görünüşe bakıyorlar. Tükürüğünde fark edilmeyecek. Onun üstünden 8'e. Bir tık iğrenç tabii. Ama hani dediğim gibi fark edilecek mi? Hayır. Köpüklü mü? Evet. Mis gibi çözüm. Bu da favorilerimden biri. Düpdürüst, düpdürüst. Direkt saf bir şekilde belirtmiş kendisi. Komşumun salonuna sıçmıştım. <laughs> Hoşuma giden şey şu. Hiçbir arka plan bilgi vermemiş ya. Yani kaç yaşındaydın, nasıl gelişti bu, niye salonu tercih ettin? Çok hoşuma gitti. Yani direkt sıçmış, sıçmış yani çocuk sıçmış. O yüzden bir hava katmış bu itirafa. Hani hiçbir şey bilmememiz. O yüzden 10 üstünden 8'i hak ediyor. Benim tanıdığım birine bağlı olduğu için koydum buraya. Çünkü görmesini istiyorum. Selim Efe Demirel'e aşığım ve her gün onu görme umuduyla Karşıyaka'da turluyorum.
Efe'cim, sana bu. Umarım bulur bir gün seni ve aşıklar kavuşur diye düşünüyorum. Aynı zamanda bir tık manyakça, hani bir tık, bir tık azıcık ucundan. Ama Efe'ye olan bu kadar büyük bir aşkın var ve pes etmiyorsun ve her gün bulmaya çalışıyorsun. Helal olsun. Bir tık garip yine dediğim gibi diğerlerinde de bir tık, bir tık. 10 üstünden 7. Kuzenlerle ilgili olanlardan bir tane koydum çünkü o kadar fazla kuzenle ilgili şey geldi ki benim okumaya yaşım yetmiyordu açıkçası gelenlerin. Kuzenimle evlenmek istiyorum ama ailem bilmiyor. Eminim başkasını bulursun. Hani aile içinde tutmak istiyorsan ilişkini bilemem. Bilemem. Ama yapma, etme. Hani aşk kördür falan diyorlar da kanka bu kadar da kör olma ya. Ben buna 10 üstünden 2 falan veriyorum çünkü yok. Aileyi karıştırmayın ne olur. Bu da düpdürüst itiraflardan biri. İtiraf da değil, sır da değil aslında. Video komik olup izlensin diye ne çok yalan uydurasım var. Hani belki hepsi bunların yalan, ben farkında değilim. Ama kız beni düşünüyor. Canım teşekkür ederim böyle dediğin için. 10 üstünden 10 hadi ya. 10 verilir buna. Kız resmen ya da çocuk bilmiyorum. Video izlensin diye yalan <laughs> söylemek istiyor. <laughs> Teşekkür ederim. Bu itiraf da benim tanıdığım birinden geldi. <laughs> Okuyorum. Kendi ayaklarımı yalamayı çok seviyorum. Bazen çikolata sos döküp yalıyorum ve çok zevkli. Şimdi şöyle bir fiziksel olarak yorulmuyor musun? Hani ayağına ulaşmak, çikolata sos... Ya, tamam fiziksel yorgunlukla alakası yok ama bence yapma. Hani yıkıyor, abi ayağını yıkıyorsun herhalde. Bu ayak fetişi sayılıyor mu? Galiba sayılıyor. Ama yani bence yapma. Ama en azından bir fantazi katmışsın. Çikolata sos falan koyuyorsun. O yüzden 10 üstünden 5. 5 diyorum hani. En azından saf tuzlayıp yalamıyorsun yani. <laughs> Tövbe. Çok küçükken tabletimden bir oyun oynuyordum. Sonra oyuna sinirlenip ekranı ısırdım ve ekran yarıldı. Annem dedi ki ne oldu? Ben de yanlışlıkla elimden düşürdüm dedim. İyi kurtarmışsın. Yani her şekilde iPad'in kırılmış oldu tabii ama yine de annene bence iPad'imi ısırdım desen bir tık tuhaf kaçabilirdi. Ama ben buradaki kelime kullanımını çok beğendim. Kelime kullanımı. Ekranın yarılması, kırılması değil. Yarılması çok hoşuma gitti. O yüzden şimdi iPad'i ısırdığın için bir 4 puan kırılır bundan. Yani ısırma yani ya. Ne olur oyuna sinirlenirsin anlarım da ısırmayalım teknolojik aletleri. Ama bir puan daha veriyorum. Kurtulmuşsun çünkü yani annene iPad'imi ısırdım demek zorunda kalmamışsın. O yüzden 10 üstünden 7. Bu da yine kişisel favorilerimden biriydi. Allah'ı Kayu'nun dedesi sanıyordum. Tövbe tövbe. <laughs> Bir, Bir şey sormak istiyorum. Hani tabii küçükken herkes, atıyorum herkes değildir belki de, işte Allah'ı belli bir şey zannedenler oluyordu. Ben de öyleydim. Bir şey zannediyordum. Hani bir insan hani göreceğiz zannediyorum falan da hani Caillou'nun dedesine alaka çok merak <laughs> ediyorum. Ama Caillou kaliteli, kaliteli dizi. Kaliteli animasyon, çizgi film yani. O yüzden 10 üstünden 9 diyorum. Bir puanı dededen kırıyorum. Niye dede? Onu bana söyle. Çok merak <laughs> ettim çünkü. Bu itiraf çok böyle pişmanlık dolu ve böyle nefret dolu bir itiraf. O yüzden hoşuma gitti. Eski sevgilime defalarca yazıştım. Eski sevgilimle sevgilisi olduğu halde yazıştım. Eski sevgilimi katılıyorum. Anlıyorum. <laughs> Ben buna 10 üstünden 10 veriyorum. Çünkü aslında 9 diyeyim. 9 diyeyim. Çünkü ne yaptığını farkında ve sevmiyor yaptığı şeyin ama yine de yapıyor. O yüzden ama yine de yaptığı için bir puan kırıyorum. Ama nefret dolusun ya. Bir tık hoşuma gitti. <laughs> Önüme gelen herkesi çok büyük stalklarım. Çok büyük anasına bacısına kadar korkunç bir durum. Bu anlaşılır. Mesela hani bir çocuktan hoşlanırsınız, gidersiniz annesinin Facebook'una bilmem ne falan ama herkese yapmaya da kasıyorsun ya. Oradan bir puanımı aldın. Ben bir ara bir flörtümün anneannesinin Instagram'ını bulmuştum. Oradaki küçüklük fotoğraflarının ekran görüntüsünü almıştım ve Eylül'e falan gösteriyordum. Komikti falan. Çocuk bir ara telefonumu aldı. Anneannesinin Instagram telefonunda gözüküyor yani son aramalarda. O yüzden böyle şeyler yaparken dikkat edin. Yalvarıyorum. Çünkü başınız çok rahat yanabilir ve garip bir ortam olur. Ama yakalanmamışsın galiba. Stalklamaya devam ediyorsun diye düşünüyorum. 10 üstünden 7 vereyim çünkü çok tehlikeli bir şey ve aynı zamanda üşenmiyor musunuz herkesi stalklamaya? Bu yorum yine tanıdığım birinden geldi benim. Sevgilimin en yakın arkadaşından hoşlandım. Sevgilimle çıkarken bir de. Ben senin yerinde olsaydım ayrılırdım yani çocuktan. Eğer sevgilinle çıkarken başkasından hoşlanıyorsan bir sorun var demektir. O yüzden 10 üstünden 6 vereceğim. Çünkü ayıp ya, ayıp yani. Sevgilinin en yakın arkadaşı. Ama 6 puan vermemin sebebi de belli ki fantastik bir çocuktu ki sevgilinle çıkarken ondan hoşlanmışsın. Ablamla kavga ettiğim zaman diş fırçasına tükürmüştüm. Pişman değilim, yine yaparım. Kral hareket. Bir daha yapıp pişman olmaman <laughs> daha da kral hareket. Çünkü yani abla kardeş ilişkisini bilmiyorum ama gördüğüm üzere insanlardan falan çevremden çok komik bir ilişki. Hani böyle çünkü hep bir atışma içindesiniz ya. Sinir olunca gidip diş fırçasına tükürmen hani çünkü bilmiyor ya senin diş fırçası. Ama içten içten çok heyecanlısın çünkü hani sinir edildin ve sonra hani intikamını aldın gibi ama kızın hiçbir haberi yok. O yüzden onun üstünden 9 diyorum. Bir puan da iğrenç yani. İğrençlikten <laughs> kırıyorum. İlkokulda karanlıktan korktuğum için koridorda karanlık olduğu için işeye işeye sınıfa gitmiştim.
<laughs> Ben bunu hayal ediyorum. Kendime hayal ediyorum en azından. Koridorda bağıra çağıra yere işerken koştuğumu hayal ediyorum. Çok komik geliyor. Küçüktüm muhtemelen ilkokulda. Ay, ilkokuldaymışsın. <laughs> Bence çok tatlı bir şey bu. Onun üstünden 10 veririm direkt. Direkt. Kapanışı muhtemelen bana göre bence en zor sırlardan biriyle kapatıyoruz videoyu. En yakın arkadaşımın sevgilisiyle çıkıyorum. Yani benim en yakın arkadaşımla benim bütün sosyal medya şifrelerim, telefonumun şifresi zaten. Hani her şey var. Çok en yakın arkadaşım sonuçta. Ve hani nasıl saklayabiliyorsun çok merak ediyorum. Hani bir de sevgilisi, hani sevgilisinin telefon şeyini de biliyordur belki. Belki bilmiyordur da hani her gün beraber zaman geçirdiği iki insan çıkıyor ve kızın haberi yok. Yani ben şaşırdım sadece. Nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum. Ama yapmazsın. Ben buna 0 veriyorum. Yani özür dilerim ama yapmazsın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda daha fazla böyle video görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bütün sosyal medyalarımı aşağı koyuyorum yine. Bunun ikinci bölümünü isterseniz de bana yazın, yorumlara belirtin. Aynı zamanda hangisi benim itirafımdı tahmin etmenizi istiyorum. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Öpüyorum sizi. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bitti.